Hepinize merhaba arkadaşlar, ben zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar bu videoda bugün sizlerle birlikte yeni kart açılımı yapacağız. Poşetlerinden çıkardık kartları. Poşetlerinden çıkarttık, böyle altı tane var. Bakalım o altı karttan neler çıkacak. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın ve ilk kartımızla başlıyoruz. İlk kartımız G H bir ve Fatih Terim. Görüyorsunuz Fatih Terim ve G H bir. Poşetlerinden çıkarmadım çünkü video çok uzun olur diye. İkinci kartımızı ise açıyorum. Vinicius Junior ve Cengiz Ünder. Bu arada efsane on yaşında kartını açıyoruz şu an. Diğer kartımız ise Quaresma ve Gralut. Milan'dan Gralut. Bilirsiniz Quaresma çok efsaneydi. Beşiktaş'ta oynuyordu. Fenerbahçe olan golü. Fenerbahçelerin özür dilerim ama çok iyiydi o gol yani. Ayağının dışıyla. İlk kart ve yine kartımızı açtık. G H bir Fatih Terim gene. Ee, bu son ikinci kartımız. Açtım. Jamal Musiala ve Minison. Minison. Totem'den Minison. Son kartımızı açıyoruz. Bakın. Son kart arkası yani aynı gösteriyorsun diye. Yani açıyorum. Açtım. Umut Bozok ve Arda Güler. Şimdi neler çıktı? Ben şunları yırtıp geleyim göstereyim. Evet arkadaşlar geldim. Bakalım neler çıkmış. Bakalım. Arda Güler, Umut Bozok, Jamal Musiala, Fatih Terim, sonra G bir, Gralut, Quaresma, Cengiz Ünder, Vinicius Junior, G bir, Fatih Terim. Bu kadardı. Kart videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Mutlu olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.